Aziz Yıldırım'ın kulübeye telefon ettiğini Sabah dün bir kez daha görüntüledi diyor gazete. Fenerbahçe'nin Celtic'le oynadığı maçın sonlarına doğru yine ilginç bir olay yaşandı. Maç 1-1 berabere devam ederken 76. dakikada yerinden kalkıp locaya giden Yıldırım'ın hemen telefona sarılması objektiflere yansıdı. Aynı anda yedek kulübesinde bulunan idari menajer Hasan Çetinkaya'nın da telefonda görüştüğü dikkat çekti. İkilinin aynı andaki bu görüntüsü Yıldırım'ın Çetinkaya ile görüştüğü şeklinde yorumlandı. Yorumlanmış bakın. Özellikle altını çiziyorum. Yaklaşık 4 dakika süren konuşma bittiğinde Pereira'nın yanına gelen Çetinkaya Portekizli çalıştırıcıya bir şeyler söyledi. Dakikalar 82'yi gösterdiğinde ise Pereira'nın değişiklik işaretini verdiği görüldü. Fernandao'nun yerine giren Ozan Tufan 10 kişi kalan Fenerbahçe'nin orta sahasına nefes aldırdı diyor. Celtic'in attığı golün ardından tribünden ayrılıp locaya giden Yıldırım telefona sarıldı. Aynı anda kulübedeki Hasan Çetinkaya'nın da telefonla görüşmesi dikkat çekti. Dolayısıyla Aziz Yıldırım'ın Hasan Çetinkaya'yı aradığı şeklinde yorumlandı diyor. Bu arada Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'ın geçen sezon oynanan Kayseri Erciyes maçında da idari menajer Hasan Çetinkaya aracılığıyla telefonla İsmail Kartal'a mesaj göndermiş. Sabah gazetesi bu olayı fotoğraflarla okuyucularına iletmişti diyor. O gerçekten de diyor. Şimdiki ise yani bu dün akşamki hadise ise Aziz Yıldırım'ın Vitor Pereira'ya mesaj yolladığı şeklinde yorumlandı diye yazılmış.